Türkiye kokuyor. Türkiye'nin bir arınmaya ihtiyacı var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin arınmaya ihtiyacı var. Bunlarla gidemez. Ya şimdi nasıl olur? Belediyeye bakıyoruz, hizmet değil sanki yolsuzluk üretiyor deniyor. O algı yaratılıyor. E kardeşim spora bakıyorsun, futbola bakıyorsun, sanki maç yapmıyoruz. E, yolsuzluk, hırsızlık e, yarışı içindeyiz. Ya Türkiye bunlardan arınmalıdır. Türkiye bunlardan arınmadan, az önce dedik niye Türkiye hak ettiği yere gelemiyor? Türkiye'nin bir diğer en önemli olayı da bu yolsuzluklardan arınamamasıdır. Artık Türkiye nefes alamaz haldedir. Türkiye o tozu halının altına süpüre süpüre artık Türkiye nefes alamaz hale geldi. İktidar partisinde, muhalefet partisinde mensubiyeti şey olmadan, bakılmadan kardeşim biz yargıyı işletmeliyiz. Bakın demokratik kurumları itibarsızlaştırılan bir ülkenin demokrasisi de uzun ömürlü olmaz. Bir süre sonra demokrasi de çöker. O nedenle bizim A partisi mensubu, B partisi mensubu olduğuna bakmaksızın bütün bu yolsuzlukların, usulsüzlüklerin üzerine gitmeliyiz. Hiçbir arkadaşımı ben peşinden şey saymam, e, hırsızdır, yolsuzdur demem. Olay yargıya intikal etmiştir. Yargıya saygı da esastır. Esastır. Eğer bu yargı, bu bürokrasi AK Parti'nin yargısıysa, AK Parti'nin bürokratıysa benim muhatabım AK Parti'nin başında olan kişidir. Kimdir o da? Sayın Cumhurbaşkanı. Eleştirilerimi Sayın Cumhurbaşkanı'na yöneltirim. Hakimine yapmam, savcısına yapmam, genel müdürüne de yapmam kardeşim.
O zaman Özgür Özel'in Ekrem İmamoğlu'na peşinen kefil olması ve suçsuzdur ve bu nedenle de ben miting meydanlarında onun hakkını savunacağım demesini yanlış mı buluyorsunuz?
Şimdi bakın, şunu yapmalıydı Sayın Özgür Özel.
Ne yapmalıydı ya da?
İddianame ortaya çıkmamıştı. Asılsız bir takım iddialar ortaya atılıyordu. Sayın Özgür Özel'in o aşamada kardeşim bunlar doğru değildir demesi doğaldır. Çünkü sonuçta partisinin belediye başkanı ve birlikte yürüdüğü bir arkadaşı. Fakat iddianamenin açıklandığı gün Sayın Özgür Özel'in yarım saat sonra ya bu iddianamenin içi boştur demesi Sayın Özgür Özel'e de kariyerine de yakışmamıştır. Ben şunu beklerdim. En etkili hukukçularımı önceden hazırlardım. Onlara işte söyleniyordu dört bin sayfa vesaire veya üç bin yedi yüz sayfa çıktı. Onlara, herkese kardeşim örneğin ilk beş yüz sayfa senin, ikinci beş yüz sayfa senin ama bana iki gün içinde de bunların ne olduğunu getirin derdim.
Onları inceledikten sonra o açıklamayı yapardım. Ama yarım saat sonra açıklaması Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın kariyerine de yakışmamıştır. Sayın Özgür Özel'e de yakışmamıştır. Ciddi olmak lazım. İnce, orayı incelemeden yarım saat sonra nasıl boş dersiniz ya? Ya doluysa ne olacak? Ya siz C H P Genel Başkanısınız. Yani devleti yönetenler de, devlet yönetmeye aday olanlar da kardeşim devlet ciddiyetiyle hareket etmek durumundadırlar. Öyle o boştu, bu boştu olmaz. Evet, incelerim boştur. Kefilimlerim boştur. Hay hay. Ama dört bin sayfalık iddianame incelenmeden bilmem ne olmadan. Nitekim önceki tavrında haklıydı Özgür Bey. E şu dendi, bu dendi. Onların hiçbir iddianamede yok, çıkmadı. E demek ki iddianamede yani ciddi bir incelemeyle şey olmuş, e, hazırlanmış. Ya o nedenle bu tür yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni de yıpratmamamız lazım. Bu arkadaşlarımızı da peşinen sanık konumuna düşürmememiz lazım. Veya, veya suçlu, affedersiniz. Suçlu konumuna düşürmememiz lazım. Bir yargı süreci başlamıştır. Dilerim objektif koşullarda gerekli savunmalar yapılır. Neyse olay ortaya çıkar.